Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ETS 2'de mükemmel bir video ile beraberiz. Arkadaşlar bu videoda Euro Truck Simulator 2'de yapabileceğimiz en son limiti zorlayacağız. En son hızları zorlayacağız. Altımda şu anda bir tane Volvo'nun özel yapım bir tırı var. Tırın şu anda orijinalinde gidebildiği hızı göstereceğim. Şu anda gittiğimiz hız bu tırın normalde gidebildiği hız. Biraz sonra bir ufak bir program yardımıyla tırın yapabileceği hızı çok daha fazla yükseklere çekebileceğiz. Ve şu an görüyorsunuz tır 69 mil falan gösteriyor. Onu hemen kilometreye çekelim. Onu kilometre olarak görmemiz lazım. Evet arkadaşlar, kilometreye aldım. Şu anda tırımızla 125'e kadar çıkıyor biliyoruz. Şu an 130 yaptık. Çok güzel bir dümdüz bir yol var. Bir map var. Tırları deneyebilmek için, yapabileceğimiz hızları görebilmek için bir map indirdim. Bu map'te çok uzun ve dümdüz bir yol var. Bu yolda hiç gaz kesmeden, hiçbir şekilde gaz kesmeden yapabileceğimiz en son hızlara geleceğiz. Fakat şu anda tırımızın kendi motoruyla yapabildiği maksimum hız 150 civarı. Bunu çok çok daha yükseklere çıkartmaya çalışacağız. Bakalım bugünkü rekorumuz kaç olacak? Ne kadar hızlara ulaşabileceğiz? Kaç rekoru görebileceğiz? Hep birlikte onu merak ediyoruz. Ve istiyorsanız, hazırsanız yol hafif de düzlüğe çıkmışken hilemizi, yani ufak programımızı aktifleştiriyorum. Evet arkadaşlar, şu anda hileyi aktif ettim. Ufak programımızı aktif ettim. Şu an yapmamız gereken, yolun başlangıç çizgisindeyiz. Şu an yapmamız gereken tek şey gaz vermek ve shift tuşuna basmak. Başlıyoruz. Çok sık basmadan hafif hafif yükselteceğim. Çünkü tırın sağ sol yaparak dengesinin bozulmasını istemiyorum. İlk gazı vereceğim. Şimdi şahlanmayı görün. Şu an kendi motoru hala ama şahlanmayı izleyin. Tır resmen şahlanıyor. 140, 160, 170, 190, 200, 230, 250 ve 200, 300, 350, 360 gidecek daha. 360 tır yalnız var ya, çok dikkat etmemiz lazım. 456, 455, 456'yı görebildik. Biraz daha kassak ne kaçı görebiliriz acaba? Biraz daha kasalım onu. 455 düz yolunda vermiş olduğu avantajı kullanarak biraz daha kassak.
Evet, 455, gördüğümüz hız 455, mükemmel bir hız. Şimdi bunu arka tarafta dorse varken denemek istiyorum arkadaşlar. Bir de dorseyle çıkabildiğimiz en son hızı görelim. Onu çok merak ediyorum. Yalnız şu hıza bakar mısınız abi ya? Bak hız, elimi gazdan çektiğim an, gazdan değil pardon, shift'ten çektiğim an hız zaten düşmeye başlıyor. 455. Bakın elimi shift'ten çekiyorum. Tır nasıl gaza bastığım halde yavaşlamaya başlıyor. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Peki fren basacağım. Şu anda frene abanıyorum. El freni de çekik. Normal fren de çekik. Durması o kadar uzun sürüyor, anlatamam. Evet, şimdi dorseyi alalım. Ve evet arkadaşlar, uzun uğraştan sonra bu dorseyi buraya getirebildim sonunda. Ve dorseyle yapabileceğimiz son maksimum hızı görmek üzere gaza ilk parmağımı basıyorum. Şu anda normal gazımızla gidiyoruz ve nitroyu veriyorum.
Cheat activated.
Evet, 100, 120, 140, 150, 160, 170, 100, 200, 220, 230, 250. Evet. Şu anda bir problemle karşılaştım ama tamam. Sağ sol yapamıyorum. Dorse nasıl oynuyor kim bilir. 300, 400, 448 ve tır durmuyor. Tır durmuyor.
Cheat activated.
Tır durmuyordu adeta. Abi tırı şimdi düzelteceğim. Düzelttim ve tekrar deneyeceğim. Bakalım ne olacak bu sefer. Evet, yola çıkalım. Bu sefer hiç saptırtmadan direksiyonu deneyeceğim tekrardan. Evet, yolumuza bir girelim. Bir daha direksiyonu saptırtmadan sonuna kadar gidelim. Bakalım nereye kadar gidiyoruz? Kaça kadar çıkabileceğiz? İlk ivmeyle çıkılan hız genelde çok daha fazla oluyor. 470'i gördük. 470'i az önce görememiştik. 470'i gördük cidden. Hatta şu an artıyor hala. Biraz daha zorlarsak sanki daha iyi şeyler olacak. 475, 476, 78, 40, 79, 80 ol. 80 olmuyor. 80'e çıkmıyor. Bu kadar ve en ufak bir direksiyon hareketinde Tır taklalar atarak kayboldu. Birden yok oldu tır. Yolda giderken yok oldu. Yani şu anda da fren ayarını yaptım. Şu anda gaza basıyorum. Tekerlekler deli gibi dönüyor zaten. Birden freni basacağım. Maksimum fren. Tekerlekler kilitlenecek. En son hıza çıktıktan sonra yapacağım bunu. Şu an çıkıyoruz. 460, 471, 474, 75, 76 yapamadım. Tekrar taklalar attık. Tırı önce bir hizaya sokacağım. Çizgiye sokacağım. Ondan sonra yapacağım az önce yapmaya çalıştığımı. Evet. Maksimum hız modundan maksimum fren moduna geçeceğiz şimdi. Başlıyoruz. 270, 370, 430, 450, 472, 475, 477, 478, 479, son hız 479. Şu an 480'i göremedik. 479'u görebildik fakat 480'i göremedik. Ve şimdi bu hızda tekerlekleri kilitleyen freni yapacağım. Başlıyoruz. Evet, şu anda tüm tekerlekler kilitlendi. Yol boyunca kayıyoruz. Şu an tır kayıyor bildiğiniz. Anca durabildik. Tır buzun üzerinde kayar gibi kaydı. Tekrar yapacağım. Bakalım belki hızımız artabilir. 478, 479, 480 bari olsa çok iyi olacak ama olmuyor abi. 480 olsa çok iyi olacak. Ve tekerlekleri kilitliyorum. Kilitledim. Şu anda kilitledim. Sağ sol yapsam şu anda ne olacak? Evet, gene takla. Gene takla. Ve tır, uf, böyle bir şey ETS 2'de genelde çok zor olabilecek bir şeydi ve oldu. Tır tekerleklerinin sürtünmesinden dolayı tekrar doğruldu ve tekrar takla attı. Bak şimdi abi, en güzeli şu iş dönüşlerde abi. Tıra çok güzel bir hava katıyor ya. Tekrar düzeltelim tırı. Tır çok devrilmeye müsait olduğu için devriliyor tabii çabuk. Şurada içerisinden sürerken bir de vereceğim o gazı. Çıkıyoruz. 200. 300'lü hızlarda bir de şu tekerlekleri kilitleyeceğim. Uuu, yok böyle bir şey. Dorse bir sağa bir sola çarptı resmen. Kilitlendik. Aşırı iyi değil mi abi?
Şimdi tekerlekleri kilitleyeceğim. Tekrardan durmaya çalışacağız. Bakalım ne kadar da durabileceğiz bu sefer. Hiçbir şey yapmıyorum. Şu an tekerlekleri kilitledim ve sinematik modda izliyoruz. Şu an tekerlekler kilitli. Ona rağmen şu an hala baya bir hızlı gidiyor. 100'le gidiyoruz. Şu anda tır durdu. Sinematik modda tekrar gaz vererek kalkış yapıyorum. Abi performans çok iyi ya. Dorseye bak nasıl sallanıyor arkada. Abi çok iyi ya. Uf, kaybolduk, yok olduk resmen. Dorse ile beraber taklalar attık. Bakalım dorsesiz gidelim bir de şöyle. Tır çok fazla sallanmıyor artık dorse varken, çünkü dorse de çekiyordu. Bildiğiniz çok rahat 455'i görüyoruz ya. Şurada ani fren yapıştırıyorum. Uf. Çok iyiydi. Bir de bakalım map'in dışında ne varmış, orayı merak ettim. Evet, map'in dışına çıktık. Gördüğünüz üzere yokuş aşağı boşluktan düşüyoruz. Of, 1 milyon kilometre hıza çıkabiliyoruz şu anda. Boşluktan düşerken 1 milyonu gördük. Pardon, 1 milyon diyorum. 1000 kilometre aşı gördük. Bu da bizim rekorumuz olsun. Çok iyiydi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna bu şekilde gelmiş bulunuyoruz. Bu videoyu beğenmeyi ve abone olmayı kesinlikle unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.